Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Hande Soral ile İsmail Demirci'nin bebeğinin cinsiyeti belli oldu. Kendisi gibi oyuncu İsmail Demirci ile mutlu bir evliliği olan Hande Soral, geçtiğimiz hafta Instagram hesabından yayınladığı ultrason görüntüsüyle hamile olduğunu duyurmuştu. Ünlü çiftin bebeklerinin cinsiyeti yakın dostlarıyla düzenlenen partide açıklandı. Geçtiğimiz sezon Bir Zaman Çukurova'da Ümit karakterine hayat veren oyuncu Hande Soral ile son olarak Yalancılar ve Mumları adlı yapımda izleyicilerin karşısına çıkan İsmail Demirci iki bin on yedinci yılında nikah masasına oturmuştu. Mutlu evliliklerini magazin dünyasının örnek çiftlerinin arasında gösterilen Hande Soral ve İsmail Demirci'den geçtiğimiz hafta müjdeli haber gelmişti. Eşiyle objektif karşısına geçen Soral elindeki ultrason görüntüsüyle hamile olduğunu duyurmuştu. Bebeklerinin olacağını duyuran çift önceki gün cinsiyet partisi düzenlendi. Yakın arkadaşları ve ailesiyle bir araya gelen çift mutlulukları yüzlerinden okunuyordu. Yakın arkadaşları ve ailesiyle birlikte parti düzenleyen çiftin bebeklerinin cinsiyeti açıklandı. Bu anları Instagram hesabından paylaşan Hande Soral oğlu olacağını duyurdu. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.